Kanka takım olalım. Abi tehlikeli ha. Oğlum atarsan bir sonraki video gelir. Eyvah. La dur. Bir aksiyonda bastım. Kaç. Kaçtı. <laughs> Allah seni. Eşek. Aa, birinci meydan muharebesi. Oğlum. <laughs> Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. iki bin beş Zafer serisi olan hesabımızdan solo modunu oynayacağız ama ateş etmeden maçı kazanmaya çalışacağız. İlk dörde girsek bizim için yeterli. Hatta ilk beşe girsek bile kupa kaybetmiyoruz diye biliyorum ben ama amacım ilk dörde girmek olacak. Ateş etmeden aksesuar kullanarak, kaçarak, gizlenerek maç kazanmaya çalışacağım. Normal bir hesapta bunu yapsak bu kadar heyecanlı olmaz ve tedirgin e, olacağımı zannetmiyorum ama iki bin beş kazanma serisi olan bir hesapta öyle bir şey deniyor olmam beni biraz şey yapabilir. Çünkü normal maçları oynadığımda ki almış olduğum heyecana ekstra olarak şu anda ateş etmeden sadece aksesuar kullanarak kaçarak bir maç oynayacak olmam beni daha da bir heyecanlandıracaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde sizi de öyle. Ee, başlayalım o zaman. Tek hesaplaşma Kaya Savaşı. Ya bu harita aslında güzel ama işte çok çalı olduğu için ekstra böyle Edgar veya Cordelius bir yerden bir şey çıkar gibi düşündüğüm bir harita. O yüzden elim hep aksesuarda olacak, bir şey olduğu gibi aksesuara basacağım. Umarım kaçmış olduğum yerde rakiple karşılaşmam. İşte karşılaşırsam işte o zaman büyük sıkıntı. Başlayalım. iki bin beş. Ee, hadi bakalım, let's go. Girdim. Vallahi girdik. Hadi bakalım. Ateş etmek yok. Ateş etmek yok. Aynen öyle kardeşim. Ateş etmek yok. Yani gerekirse yük, yük yani gerekirse değil, yükleri bile almayacağım. Ateş etmeden kaçacağım abi. Şöyle bekliyorum ben. Hatta şurada bile bekleyebilirim. Şöyle bekliyorum. Zaten <laughs> o dört kişi gitti lan. Başlar başlamaz. Elim aksesuarda. Bir deneme yapayım. Tamam, aksesuara basabiliyorum böyle. Güzel. Şurada bekleyeyim. Ve en güzeli alanın içerisine biri girdiği zaman ondan süper aldığınızı gördüğünüz için oradan kaçıp uzaklaşabilirsiniz. Yani tetikte olmanın faydalarından diyebiliriz. Şu an kimse yok ki burada. Ama yine riske girmeye gerek yok. Kit mit çıkar bir yerden. Ateş etmemem lazım benim zaten. Tam beş savaşçı kaldı. Bu yeterli mi bilmiyorum. Aa, aa bitti lan. Oğlum çok iyi lan. Bedavadan üç kişi kaldı. Tamam, ortaya düşen yükleri alabilirim ama. Ateş etmeyeceğim ben. Benim amacım o. Bir aksesuar bastım. Şöyle bekliyorum abi. Benim ateş etmem lazım. Lan son ikiye kalma ihtimalim var. Ah, kit var solda. Sağ yukarıda Colt. Tareti sıkıyor abi. Gel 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 gel. Kaç abi kaç. Bunlar büyük ihtimal bot zaten. İsimleri falan da garip. Şu an dümdüz oynuyorlar. Kit gelecek mi? Tamam, öleyim öleyim mi, ne yapayım?
Tamam ben kaçayım abi. Atla ona git. Atla oğlum. Aferin sana. Aferin, öldür onu. Tamam gel beni öldür şimdi. Hadi. <laughs> Hadi oğlum yapabilirsin. Aslan gitme. Helal sana. Tamam. İlk maç bu şekildeydi. Bot geldi zaten. Görmüş olduğunuz gibi isimler öyle çok şey değil. Ama iki bin beş serisi iki bin altı oldu böylelikle. Baksana. iki bin altı. Ee, devam. Çıkış dedim abi. Studies geldi. Aldım. Güzel. Bir daha giriyorum. iki bin altı, iki bin yedi olacak. Girdim abi. altı kişi, yedi kişi. Ya bu sefer normal atıyor. Az önce bot atmıştı. Ateş etmemem lazım. Ne olursa olsun ateş etmemem lazım. Aman Allah'ım tanrım. Eyvah. Abi bu adamlar iyi. Bu adamlar iyi abi. Oğlum yukarıyı deniyor Mega bak. Şöyle bekliyorum hacı. Şöyle beklemedeyim. Aa işte işte aa işte bu sıkıntı. Aks bastım bir tane. Yukarıda bekleyeceğim. Tamam çok iyi çok iyi. Beni orada görebilirdi, görmedi ama şu an. Allah'ım. <laughs> Oğlum. Tamam aşağıdaki çalda değil, burada değil, okey. En aşağıda olma ihtimali vermiyorum. Güzel, yedi kişi var. Aks bastım chat. Eğer gözükürsem patlayabilirim. Mega aşağıda. Oğlum çok sıkıntı la. <laughs> Kanka takım olalım. Abi tehlikeli ha. Oğlum. beş dört. Abi. üç. Oğlum sıkıntı lan. Mega aşağıdan nasıl taradı lan orayı? Tamam bekliyorum abi, bekliyorum ben. Tamam kanka ben yokum orada, hadi. Hadi hadi kimse yok kimse yok, hadi oğlum. Hadi yaparsın. Yaparsın oğlum. Hadi. Ateş etmeyeceğim ben, unutmayın abi.
Aks bastım. Burada bekleyeceğim ben şimdi. <laughs> Bedava ikincilik kardeş. Gel bakayım gel. Yanlışlıkla ateş ettim. Elim elim öyle öyle çarptı. Mouse'u çarptı. Ateş etmek yok. Pampa ne haber? Beni öldürmezsin değil mi? Ah be, ah be. İyi ama yine de iyi ilerledik. Abi tehlikeliydi bu maç ha. Bu maç sıkıntıydı. iki bin yedi oldu. Seri iki bin yedi abi. Bu, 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 bu etkiliydi işte. Bak. Bu etkiliydi. Arada on bir seviye tek olan benim tabi. yirmi sekiz bin bak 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 bak. Hepsi fena fena oyuncular. Abi bir, bir el daha girelim abi gel. iki bin yedi seri. Bir el daha giriyorum. Girdim. Umarım patlamayız. Az önceki zordu abi. Yük mük de almıyorum. Ağır sıkıntı ya. Abi işte şimdi şimdi patladık işte. Şimdi patladık işte. Ben nereye kaçacağım abi? Eyvah. Sağ üstte biri var mı? Güzel. Şöyle bekleyebilirim abi. Şöyle bekleyebilirim abi. Şu an yerim iyi. Altı savaşçı oldum bir anda. Helal lan size. Kör savaşı gibi. Bu challenge'ı bir daha yapmayayım ya. Şu an şu an buradayız. Tamam mı? Videodayız. Videoyu izleyenlerden sen değerli dostum. Eğer bu videoya, normal videoya üç bin like asla gelmez. Çok iyi bir video olması lazım. Bu o kadar iyi mi bilmiyorum. Bu videonun devamını çekmeyi düşünmüyorum. Ancak çok büyük bir like gelirse o riski alma gözün, gözünün önünde bulundurabilirim. O riski almayı göz önünde bulundurabilirim. O yüzden üç bin like atarsan bir sonraki video gelir. Eyvah. La dur. Bir aksiyona daha bastım. Kaç. Kaçtı. <laughs> Allah seni. Eşek. Düşünsene. altı kişi var burada. yedi kişi var. Adam geliyor beni öldürmeye çalışıyor. Ne yapacaksın? Patladın. Eyvah. Ateş de etmiyorsun abi. Ateş etmek de yok. Kaçış. Oğlum ki. Helal lan sana. O ne abi? Nita mı lan o? Draco yeni savaşçı mı? Allah seni sekiz yüz lirayı verdin demek. Benim süperim doluyor.
Pardon, benim süper nasıl oldu? Beni görüyor mu lan oradan? Bu karakterin özelliği o mu? Aha! Aa, birinci meydan muharebesi. Oğlum. <laughs> Gelin peşime. Ya. <laughs> Güzel. Keşke yukarı gitseydim. Şaşırtabilirdim onu. İşte heyecan ya, kaçtın aşağıya doğru. Evet. Seri iki bin sekiz. iki bin sekiz doğumlu var mı? Onun doğum günü buradan kutlu olsun. Onun, onun yılı bu yıl. Evet. Evet, bitirdik abi. Allah'a bin şükür. Burnumuz kanamadan sağ salim bir şekilde challenge'ımızı yerine getirdik. iki bin sekiz. Gelin abi. Draco savaşçısı var. Of. Bak bak, tehlikeli. yetmiş üç karakteri var adamın. Lize'ye bak, Lize'ye. Abi. Ben de yirmi altı bin kupayım. Çok çok riskliydi. Çok heyecanlıydı. Dediğim gibi üç bin like gelirse bu videoya, tamam mı? Bunun devamı olacak. Bunu da belki duo'da yine tekrardan solda çekebilirim. Heyecanlıydı. Risk, ben bu, bunu hep yapmaya devam edersem elbet patlayacak. Buna eminim. üç ve üç oynamadığım sürece böyle bir şey, böyle saçma şeylere devam edersem seri büyük ihtimal patlayacak. Bakalım nerede patlayacak. iki bin sekiz. Görüşürüz. Sonraki videoda artık her neyse. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.